Karabük Safranbolu Devlet Hastanesi kamuda bir ilki gerçekleştirdi. Yoğun bakımda hastası olan vatandaşlar için hasta izleme portalı hizmete sunuldu. Artık hasta yakınları 7/24 yoğun bakım odalarını canlı olarak izleyebiliyor.
Kamu hastaneleri arasında bir ilke imza atıldı. Yoğun bakım hasta izleme portalı hizmete sunuldu.
Bilgisayardan da hani.
Karabük Safranbolu Devlet Hastanesi yoğun bakımda hastası olan vatandaşlar için yeni bir uygulamayı hayata geçirdi.
Bakanlığımızın da oluruyla yaptığımız hasta izleme portalı hastanın uzaktan görüntülenmesini sağlayan bir sistem. Hastası burada olan insanların hastaneye gelmesine gerek yok yoğun bakımdaki hastasını görmek için. Evlerinden ve başka illerden, hatta başka ülkelerden hastayı görüntüleme imkanları var.
Şehirden uzakta hastaları olanlar için burada hasta izleme portalı var. Yoğun bakımdaki hastaları uzaktan izleyebiliyorlar.
Günün belirli saatlerinde bir SMS'le link atıyoruz. Hasta SMS ve linki kullanarak bir kod numarasıyla iki tıkla hastanedeki hastasını, yoğun bakımdaki hastasını görür duruma geliyor. Bu hastadaki bu pandemi olayı nedeniyle hastaneye gelmemesi hasta yakınlarını koruyor. Yoğun bakıma girilmemesi de hastayı enfeksiyondan koruyor.
Hastanedeki hizmetler sadece bununla da sınırlı değil.
Diş hastanesi olmamamıza rağmen mesai saati bittikten sonra da diş hekimliği hizmeti vermekteyiz. Bu da bayağı iyi karşılanan hastalar tarafından bir olay.